Arkadaşlar bir hata gibi bir şey yaparak, evet, kenar düzenlemesi yaparken e, az önce kaydı bir yok ettim. <laughs> Yani kaydettim ama şey yaptım. E, kapattım yani. O yüzden ikinci videosu mu olacak yoksa birleştirir miyim bilmiyorum. Her neyse iki yüz yaptım ben bunu. İyice de büyümüşüz ha. Oyuncak oynadıkça büyüyoruz. Evet. Bu oyunumuzda bundan başka bir şey alırız ya. Dur. bin iki. Aa, no, hemen şey yapacaktım ama dur, çok az kalmış. iki yüz. Ben bir iki yüz yapıp hemen hatta yüz elli yapmamı bekleyin arkadaşlar. Ve ondan sonra ördek galiba alıyorduk. Tam hatırlamıyorum. Galiba ördek ne aldığımıza sonra da tekrar bakarız. Evet arkadaşlar, böyle gidelim. Tamam. Her neyse, her neyse, her şey, her şey, her neyse, her neyse, her neyse, her şey, her şey, her neyse. Evet, biz bir sattım yerimizi hemen yaklaşalım ve satalım. Ve hemen alalım. Aynen ördekmiş. Her neyse. Neden? Dur. What? Neden? Neden? Her neyse. Al işte. Ya kaç lira istiyorsun benden daha? Her neyse. Biraz daha o zaman gelişeyim ben. Biraz daha. Hemen. Tamam. Yaptım. Evet, koca adam olamıyorum çünkü oyuncak. Alamıyorum. Tam hapşuracaktım, hapşuramadım. Çok kötü bir hisse kaldım. Çok kötü bir hisse kaldım. Lay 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 lom lom lom. Diğerkini almayacağım, merak etmeyin. Sadece parasına baktım. Ama onu almayacağım.
Her neyse. yirmi üç yirmi üç aldım oyunda. Bu sefer güzel bir şey var. Evet, bunun yirmi beş bin ister. Bu Robux'luyken bu iki bin iki bin yok artık. Bu kadar fazla yapmayın bunları, artık çok fazla oluyor kafamdaki sorularda. Bu ne bu ne bu ne bu ne, artık yeter. Hadi artık bu, bunu yazan şey aklıma bir şey getirdi. Her neyse her neyse her ne her ne her neyse. No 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 no. Gerçekten çok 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 büyümeyi bekleyeceğim. Hatta çocuk oldum bile. Ok. Anne ben okula gidebilir miyim? Gidiyorum. Hadi ben gidiyorum. Okulda ne öğrendik? Birincinin sayısını öğrenemediğimizi öğrendik. Aynen. Aa, hep çocuk kalıyormuşuz ya. Aa, bu güzel. Durun. Paramıza bakın. Sonra bir tane açtığımıza ve ya bu mu geldi gerçekten ya? Ya gerçekten bu mu geldi ya? Olsun olsun, hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Alalım alalım, seni alalım. Oo, şu anda çok güzel. Aynen. Bu iyi ki sen gelmişsin. Daha iyi de gelebilirdi ama senin gelmen de bayağı bir şey. İyi. Bakın. Çok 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 fazla para gelecek bize az öncekinden. Neden söyleyeyim mi? Çünkü iki katı para arttırma bonusumuz var. Ve iki tane daha alabilirim. Bunu da, bunu da. Aa, tekrar senden çıktı. Hadi iyi mi kötü mü bilmiyorum. Daha kötü çıktı. Çıldıracağım. Ya ama <laughs> tavşan çıksaydı onun yerine daha güzeldi. Neden ya? Neden ya? Okula gidiyorum ben. Ama canım sıkıldı. Eve dönüyorum. Ne?
Aa, dokuz yüz lira. Tamam dokuz yüz, tamam, iyi iyi. Tamam oldu mu? Oo yeter, bu artar bile. Bu al, hatta al bu. Evet evet canım benim. Al tek tek iki de dolduruyorum. Çok iyi bir şey. sekiz yüz altmış dört veriyor. Gerçekten bu bayağı iyi. Ve bu yüzden ee, senden mi? Aynen senden al. Bir alalım. Evet. Vıp vıp vıp. Kaybettiniz yarışmayı, nasıl düşünüyorsunuz? İyi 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 düşünmezsek nasıl düşüneceğiz? Kötü düşüneceksin. Hadi sen de alamasın. Köpek çıkmış ya. Üzülürüm adama. <laughs> Uf, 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 uf. Üç tane alacağım. Bakalım hepsinde pembe mi çıkacak? Eğer hepsinde pembe çıkarsa gerçekten o kadar şanssızım ki. Gerçekten. Uuu, Squid Game'in eşyalarını aldık ama. Hatta sizin ben neden yer tutsun ki siz benim yerimde ya. Squid Game'in eşyaları varken bende. Üf. Ol. Ol. Bir de bunlar pembe değil, kırmızı, pardon. Bu da siyah, aynen. İki dokunuşta ya. Milyon! Aynen katlaması da vardı bunun. Onu ben nasıl unuttum? O ayrı bir şey. Aa, ikinci bölüm var. Ee, o kadar geçmedik. Aa, Squid. Ben bunun olayını kaptım. Ama nasıl kaptım?
Hadi şurada dursak oluyor mu öyle bir şey? Hı, tamam, şimdi Squid'ler olduğu için da bir vermesi gerekiyorken ne kadar veriyor arkadaşlar? Gerçekten süper. Bir de sat de ve bunu yap de ve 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 hmm, bunu alamıyoruz, o yüzden bunun en sonuncusunu al diyoruz ve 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 ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Oyuncak alıyoruz. Evet. Squid Game yani sevmiyordum ama burada sevmeye başlayacağım. Sadece bu yüzden. Hmm. Biz e, yani yaşlı olacağız ileride. Biz bilgisayar... Ay yaşlı olduk zaten. <laughs> Ama uzun yaşlı sakallı yaşlısından değil. Bu arada şu an az önce yani boğazımı kaşıdım. Şu ses yani boğazımı kaşıma sesim. Her neyse. Evet. Ve bir de hızlanmamız çok iyi olmuş. Ama oyun biraz bayağı hatta kolay olmuş bu kısmı. Diğer kısma geçince bakalım nasıl şeylerle karşılaşacağız. He, on bin gerekiyor. Tamam. Bir. Hatta bir tane yapsam yeterdi ama olsun, biz garantileyelim. Garantiye gerek yok da. Her neyse.
Hmm, şu anda hmm. Sanırım benim ne yapmam gerektiğini anladım. Ben bir diğerki videoda görüşelim. Bu ikinci video olsun o zaman bunun. Diğerki biraz kısa olsa bile tamam olsun. Her neyse şuradan sattıktan sonra şimdi son çıkmadan önce tek yapmak istediğim bir şey var şu anda. Ben şuradan bir şunu ama ileriki seviyede bunu bunu alalım. Tamam. Tekte doldurdum. Ama neden diyorsanız çünkü bunun için, bu yer için, bunun için bu ya kaç lira istiyorsun bizden, hatta kaç dolar, neden lira diyorsam artık. <laughs> Her neyse arkadaşlar, güle güle, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.